Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü derse başlıyorum. İlk dersimiz fiziksel risk etmenleri. Fiziksel risk etmenleriyle başlıyorum. Arkadaşlar gürültü, termal konfor, titreşim, basınç, aydınlatma ve radyasyon şeklinde tamamlanacaktır. Gürültü istenmeyen ve hoşa gitmeyen sesler olarak tanımlanır. Bu ifade kişiye ve zamana göre farklılıklar farklı olarak algılanabilir. Bir iş yerinde bir metre uzaklıkta eğer e, bir saniye arkadaşlar, şu arkadaşımı içeri alayım. Evet, bir metre uzaktaki bir kişiyle konuşmak için sesi yükseltmek gerekiyorsa o iş yerinde zararlı düzeyde gürültü var demek. Arkadaşlar gürültünün şiddeti desibel, frekansı saniyedeki titreşim sayısı hertz'tir. İnsan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz frekanslı sesleri algılayabilir arkadaşlar. Demek ki insan kulağı frekansı yirmi hertz tire yirmi kilohertz veya yirmi bin hertz frekans aralığındaki sesleri algılayabilir. Yine duyma eşiği sıfır desibel, yani sesin şiddeti desibeldir arkadaşlar. Duyma eşiği sıfır desibel, ağrı acı eşiği yüz kırk desibeldir. Bunu ses basıncı açısından değerlendirirsem yine duyma eşiği sıfır desibele karşılık gelen yirmi mikropaskaldır. yirmi mikropaskal yani Bu duyma eşiği, ağrı acı eşiği de ses basıncı açısından iki yüz paskal'dır. Şimdi demek ki arkadaşlar yirmi hertz ile yirmi bin hertz frekanslı frekans aralığındaki sesleri insanlar algılayabilir, duyabilir. yirmi hertz'ten daha küçük frekanslı seslere bir subsonik ses denir. Demek ki frekansı yirmi hertz'ten daha küçük seslere subsonik ses, yirmi bin hertz'ten daha büyük olan seslere de ultrasound sesler diyoruz. Devam edelim. Gürültüyü oluşturan etkiler, gürültüyü oluşturan sesin şiddeti desibel olarak vereceğiz. Gürültüyü oluşturan sesin frekansı hertz olarak bir ses dalgalarının saniyedeki titreşim sayısı frekanstır. Gürültüden etkilenme süresi, gürültüye karşı kişisel duyarlılık, gürültüye maruz kalanın yaşı, gürültüye maruz kalanın cinsiyeti, gürültüye maruz kalanın kullandığı ilaçlar ve kimyasallar olacaktır. Arkadaşlar günlük yaşamımızda çevremizde bulunan seslerin frekansı sıklıkla iki yüz elli ile iki bin hertz frek arasındadır. İnsan kulağı az önce bahsettiğim gibi yirmi hertz ile yirmi bin hertz frekans aralığındaki sesleri duyabilir, algılayabilir. Ve frekansı yirmi hertz'ten daha az olan seslere subsonik sesler, frekansı yirmi bin hertz'ten büyük olan seslere de ultrasound sesler diyoruz. Subsonik ses frekansı yirmi hertz'ten daha küçük seslerdir. Ultra ses de frekansı yirmi bin hertz'ten daha büyük seslerdir. Demek ki yine arkadaşlar sağlıklı bir insan kulağı yirmi mikropascal iki yüz pascal arasında bulunan ses şiddetlerine duyarlıdır. Aynısı arkadaşlar işitme eşiği düzeyinde sıfır desibeli yirmi mikropascal sıfır desibele eşittir. iki yüz paskalda yüz kırk desibele karşılık gelecektir. Gürültünün etkileri üç şekildedir arkadaşlar. Gürültünün etkileri üç şekilde olumsuz etkisi vardır. Bir, fiziksel etkiler. İki, fizyolojik etkiler. Üç, psikolojik etkiler. Fiziksel etkiler geçici veya sürekli işitme bozukluklar oluşabilir. Geçici veya sürekli işitme bozukluklar olabilir. Fizyolojik etkiler kan basıncı artışı, dolaşım bozuklukları, solunumda hızlanma, kalp atışlarında yavaşlama, ani refleksler gözlenebilir. Psikolojik etkilerde ise arkadaşlar Psikolojik etkilerde davranış bozuklukları, aşırı sinirlilik, stres hali gözlenebilir. Performans düşüklüğü olur. Performans etkilerinde iş veriminin düşmesi, konsantrasyon bozukluğu, hareketlerin yavaşlanması gözlenebilir. İş yerindeki gürültü kaynakları nelerdir? Bir bakalım. Pompa, kompresör, türbin, vantilatör, jet motorları ve vanaların gaz ve sıvı itici etkileri. Fırın ve motorların ateşleme gürültüleri. Transformatör ve dinamoların oluşturduğu sesler. Çevirici, dişli motor ve makinalardan gelen titreşim ve sürtünme sesleri. Dövme, perçinleme, çakma makinalarıyla kesici, ezici ve biçim verici makinaların sesleri. Başarılı bir işitme koruma programı hem işletmeler hem de işçiler için gereklidir. İşitme koruma programının yedi aşaması bulunmaktadır. bir. Gürültünün ölçülmesi. iki. Yönetsel ve mühendislik kontrollerin yapılması. üç. Odyolojik değerlendirme. dört. Kişisel koruyucuların kullanılması. Kişisel koruyucuların kullanılması. beş. Çalışanlarına, çalışanlara eğitim verilmesi, motivasyon kazandırılması. altı. Kayıtların tutulması. yedi. Programın değerlendirilmesi şeklinde tamamlanacak. Bir iş yerinde sekiz saatlik çalışma süresinde toplam gürültü düzeyi ölçülmeli ve iyi bir frekans analizi yapılmalıdır. Bir iş yerinde sekiz saatlik çalışma süresinde toplam gürültü düzeyi ölçülmeli ve iyi bir frekans analizi yapılmalıdır arkadaşlar. İyi bir frekans analizi yapılmalıdır. Ortam gürültü ölçme cihazları dozim, ortam dozimetresi olarak adlandırılır. Ortam dozimetresi olarak adlandırılır arkadaşlar. Yine kişisel dozimetreler de ölçer gürültü düzeyini. Demek ki gürültü düzeyi ölçmeleri gürültü ölçme cihazlarıyla yapılır. Bu cihazlar anlık gürültü seviyelerini ölçebilen cihazlar, iş yeri ortam dozimetreleri, kişisel dozimetreler. Bu amaçla gürültüyü kaynakta azaltmak, ekipmanları daha az gürültülü ekipmanlarla değiştirmek. Gürültüyü kaynakla alıcı arasındaki yolda azaltmak. Gürültü kaynağını başka bir mekanda tutmak, gürültüyü gürültüye maruz kalan kişide engellemek. İzolasyon, kişisel koruyucu donanımlar vesaire. Bir, tekrar arkadaşlar, gürültüyü en etkilisi kaynakta azaltmak, gürültüyü bertaraf etmenin. Ekipmanları daha az gürültülü ekipmanlarla değiştirmek. Gürültüyü kaynakla alıcı arasındaki yolda azaltmak, gürültü kaynağını başka bir mekanda tutmak, gürültüyü gürültüye maruz kalan kişide engellemek, izolasyon, kişisel koruyucu donanımlar. Gürültüyü ölçen cihazlar.